16 Kasım 2017. Yani bundan tam olarak 5 yıl önce mob oylamalarıyla tanıştık. İlk gördüğümüz canlılar ise bunlardı. Aralarında günümüzde de hala nefret ettiğimiz Phantom bu mob oylamasının kazananı olmuştu. Yıllar boyunca bazen biyomlara kadar genişleyebilen bir olay olsa da günümüzde hala mob oylaması olarak geçiyor. Ve 15 Ekim 2023 tarihinde de bir kez daha bize sunulan seçeneklerden oyuna eklenmesini istediğimiz canlıyı oylayarak seçeceğiz. Çok çok eskiden bu olaylar festivalle yapılmış olsa da günümüzde Minecraft Live adını aldı ve her yıl belirli tarihte Minecraft'ın yan oyunları, yeni ürünleri ve yeni güncellemelerinin ele alındığı önemli bir olay bu. Ben de Minecraft'ın en önemli güncellemelerinden, mağara ve dağlardan itibaren yapılan yayın etkinliğini kendi kanalımda canlı yayın açarak sizlerle izliyorum. 1.21 güncelleme sayesinde de kültleştirdiğimiz bu olay 4. defa yaşanacak. Her neyse, gelelim bu yıl seçeceğimiz canlı oylamasına. Normal şartlarda mob oylamalarında fantastik canlılar da yer alıyordu. Sniffer, Tüf Golem gibi. Ama bu yıl Minecraft'ın önemli geliştiricilerinden Jeb'in bir konferansta yaptığı yorumla tatlı hayvanların mob oylamalarında olacağını öğrendik. Ve bunlardan iki tanesi yayınlandı. İlkiyle başlayalım.
Let's see who gets to live first!
Oh, Tiny Vu has found a crab, one of the new mobs that wants to join Minecraft. It lives in mangrove swamps, like this one.
The crab's claw is very handy for players that like building.
Yes, because crab claws allow players to place blocks further away.
Karşınızda yengeçler. Mangrove bataklıklarında yaşıyorlar. Tipleme olarak ben modellerini pek beğenmesem de işlev olarak bizlere fazlasıyla işe yarar özelliklerini sunacağını düşünüyorum. Tam olarak nasıl gerçekleşecek anlayamadım ama yengeçlerin kıskaçlarını elde edip elimize alırsak bu sayede daha da uzağa blok yerleştirmeleri yapabilecekmişiz. Bu bana Creed modundaki özel armı hatırlattı. Açıkçası işlevini ben beğendim. Şimdi bir sonraki canlıya geçelim.
Huh? Oh. This is the armadillo, one of the mobs that wants to join Minecraft. It lives in warm places, like this savanna biome. The armadillo drops scute, which can be used to craft armor for your wolf. This will give your favorite four-legged friend some extra defense against hostile mobs. I am not lost, <laughs> but do you know the way to Minecraft Live?
Armadillo. Kendisi savana gibi sıcak bölgelerde yaşıyor ve düşman canlılardan saklanmak için kabuğun içerisine girebiliyor. Büyük ihtimalle hasar aldığında bunu gerçekleştiriyor ya da bir anda bir canlıya tetiklenirse. Kendisinden armadillo kabukları elde edebiliyoruz. Ve bu kabukları da yıllarca Minecraft'ta gelmesini beklediğimiz kurt zırhlarının üretiminde kullanabiliyoruz. Modellemesini yengeçten daha fazla beğendim. Sırada üçüncü canlımız var.
What was that? Wait, those are penguins. Look, there's even a baby. Penguins live in the stony shore biome and they're super friendly, so don't be scared if they come up to say hello. Penguins are a bit clumsy on land, but they are elegant swimmers. Penguins can also help your boat travel faster, which I could definitely use right now.
Penguenler Stony Shore yani kıyılardaki taşlaşmış bölgelerde yaşıyorlar. Tatlı hareketleri ve tatlı görünüşlerinin yanı sıra teknelerinizin dahi hızlı gitmelerini sağlıyorlar. Anladığım kadarıyla suya düşürdüğümüz bazı şeyleri de bize ulaştırabilecekler. Böylelikle 3 canlıyı da öğrenmiş oluyoruz. Bizlere sağladıkları avantajlara göre artık oylamamızı yapıp Minecraft'a eklenmelerini sağlayacağız. Hatta bir oylama şu anda toplulukta mevcut. Siz olsanız hangisini neden oylardınız? Hem bu videonun yorumlarına yazabilir hem de topluluk kısmına gidip kanalımda başlattığım mob oylamasına katılabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Gelecek videolar ve 15 Ekim'deki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.